Mesut sormuş. Mutlu Hocam, özgür seçime ulaşmamış biri içgüdüleriyle yaşıyor dediniz. Yani Yaradan'ın yukarıdan kendini bir kukla gibi yönettiğini söylüyorsunuz. Peki bu kişi diyelim ki kendi canına kıydı ve öldü. Bunun Yaradan mı yukarıdan ipini çekmiş oldu? Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar, herkesin sonuç itibariyle alma arzusuna göre yaşadığını biz biliyoruz. Doğru mu? Herkesin alma arzusu var. Alma arzumuz neye endeksli? Neye göre hareket ediyor? Çevrenin etkisine göre. Ee, çevrenin etkisine göre hareket ettiği için ne yapmam lazım? Anne babalarımız bize ne söylüyorlar? Kendine iyi arkadaşlar edin. Doğru mu? Çocukluğunuzdan beri duymadınız mı öyle? Kızım, oğlum iyi arkadaşlar seç. Sağa sola bulaşma vesaire. Dolayısıyla bize çocukluğumuzdan beri bu hayata yönelik bir yön veriliyor. Ve dolayısıyla kişinin de böyle bir yol seçmesini gerektiren hiçbir şey yok. Kişinin kötü bir insan olmasını gerektiren bir şey yetiştiriliş tarzı olarak genelde yok. Sonuç itibariyle kişi de çevrenin bir etki ürünü. Çevrenin içindeki gelişimine bağlı. Dolayısıyla hepimizin bir kaderi var, doğru. Ama Yaradan hiç kimseyi de öyle başıboş bırakmıyor. Ne yapıyor bize? Bize seven anne ve baba veriyor. Ki bizi büyütüyorlar, bize doğru şeyleri söylüyorlar. Yani kişi kullandı, kullandı, kullanmadı. Sıkıntı. Ama o yüzden yapacak pek bir şey yok bununla ilgili. Ee, kişinin hayatını sona erdirmesi iyi bir şey değil. Çünkü ıslahını her halükarda yapmak zorunda o kişi. Ve yapmak zorunda olduğu için de e, bir sonraki sefere son derece daha sıkıntılı olacak. Aynı şey birisini öldüren kişi için de geçerli. Başkasını öldüren bir kişinin ıslahı son derece sıkıntılı. Çünkü iki kişinin yerine ıslah yapması gerekecek. O yüzden bazı şeyler var ki hocalarımız ne diyor? Yapma diyor. Yapma dediği için de yapmamız lazım. Aynı şey bazı şeylerde insanın maneviyatta olması gerekmiyor aklının ermesi için. Normal aklı başında olan bir kişi gidip kendisini onuncu kattan aşağı atıyor mu? Atmıyor. Uçurumdan aşağı atıyor mu? Atmıyor. Kasten kötü bir şey kendisine yapmıyor. Dolayısıyla kişinin de biraz dünyevi hayatında. Evet, tekrar geldik. Yayın gidip gelebilir. Tamam, bugün sakıncalı bir yerdeyiz. İnternet olarak biraz uzağım. Ama şu anda geri geldi mi yayın? Benimle aktif olarak konuşursanız okey, tamam. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, böyle idare edeceğiz bugün, ne yapalım? Durum böyle idare edeceğiz bugün, ne yapalım? Durum bundan ibaret. Bir sonraki soruya gelelim. Yani gidip intihar etmeyin lütfen. <laughs> Tamam mı? İyi bir şey değil. Kesinlikle iyi bir şey değil. Şimdiden ben söyleyeyim size. Bunu tabii ki tecrübeden söylemiyorum. <laughs> Bunun için tecrübeli olmaya gerek yok. <laughs>